Örnek birin kodları. Türkçe dil kullanacağım için bu kodu başta belirtiyorum ama yine de Türkçe dil, yani Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. Meta charset yani U T F sekizde Türkçe karakter içinde bunu yazıyorum. Daha sonra meta name olan yerde kullanıcıların farklı cihazlarda da kullanışlı bir şekilde ekranı görüntüleyebilmesini sağlıyor. Form action'la başka sayfaya güvenli yönlendirme yapıyorum. Yani post ile güvenli bir yönlendirme yapıyorum. Örnek iki P H P sayfasına. Burada başlıyorum kodlamaları yazmaya. Ee, ilk önce isim başlığı adı altında, yani bu yıldızı da zorunlu olduğu için koydum. Hani görüntü açısından. Required ile de, e, bu kısmın zorunlu olduğunu belirtiyorum. Klavyeden girişi zorunlu tutuyorum. E, aynı şeyi label for işte soy isim için yapıyorum. Adres için, e-mail için, cep telefonu ve ev telefonu için de aynı kodlamaları yapıyorum. Burada belirttiğimiz I D'ler, e, elemana benzersiz bir nitelik tanımlamış oluyoruz. Name ise form gönderildiğinde bu adı kullanıyoruz. Cinsiyet kısmında burada, e, bay ve bayan için radyo buton veriyoruz. Radyo buton sayesinde sadece bir tanesini seçim hakkımız doğuyor. Daha sonra doğum yeri ve doğum tarihi kısmını yazıyorum. Burada da, e, select komutu, yani select option komutu ile, e, açılır bir menü sunuyorum kullanıcıya. Buradan yani menü açıldığında istediğini seçecek. Yine bir tane seçebiliyor. Daha sonra radyo buton ile, e, tekrardan hani kullanıcıya iki seçenek sunuyorum burada. Ehliyet var ya da yok diye. Daha sonra askerlik durumu da aynı şekilde oluyor. Sonra uyruğu kısmına geliyorum. Ee, burada radyo buton içerisinde klavye girişi yapmaya çalıştım. Doğruluğundan emin değilim hocam. Daha sonra okul adı ve bölümü kısmını yazdım. Yabancı dil ve dil düzeyini yaptım. Dil düzeyini tekrardan option kullanarak yapıyorum. Tekrar açılı bir pencere menü olacak. Oradan istediğini seçecek. Performans başlığı altında içerikleri kodluyorum. Son olarak da gönder butonu ile örnek iki sayfasına gönderim sağlıyorum. Yani kullanıcı buradan bilgilerini girdikten sonra örnek ikide yazdığım, e, kodlamaya kısmına gitmiş olacak. Örnek iki sayfasını inceleyecek olursak veri tabanı bağlantısını yaptım. Bu kodların internetten buldum hocam çoğunu. Şöyle.
Örnek P H P sayfasından form verilerini aldım. Yani name kısmında yazan isimleri buraya kodladım. Daha sonra da aldığım verileri veri tabanına kaydettim burada. If else komutuyla da yeni kayıt oluşturuldu veya hata komutunu verdim. Burada da yaptığım örneğe deniyorum hocam. Ee, mesela ismimi yazdım. Soy ismim zorunlu olduğu için bu alanı doldurun diyor. Ben buraya atlamaya çalışacağım. Lütfen bu alanı doldurun diye bana uyarı veriyor. Atlayamıyorum yani. Yazdım. Daha sonra adres kısmını geçtiğimde bana hiçbir şey söylemiyor. Çünkü burası zorunlu değil. Bunları doldurduktan sonra gönder butonuna tıkladığımda bu sayfaya yönlendiriyor beni. Ee, buradaki sorunu çözemedim. İkinci sorumla devam ediyorum. Tekrardan burada Türkçe karakter izni veriyorum. Ekranı rahat görüntüleyebilmek için bir kod tanımlıyorum burada. Daha sonra get metodu ile, e, örnek iki P H P sayfasına bu yazdığım kodları oraya gönderiyorum. En sonunda arama yap dedikten sonra bu sayfaya gidecek. Ad, soyad ve e-postayı label for ile kodluyorum. Yaş girme kısmına gelince de, e, buradan number tipini kullanıyorum. Bu kullanıcıya sadece sayı seçtiriyor ve daha kolay oluyor. Tarih kodlarken de tip kısmına date yapıyorum. Kullanıcı daha rahat girebilmesi için. Daha sonra option metodu ile yabancı dil seviyesini üç seçenekli seçebileceğimiz kodu yazdım. Düşük, orta ve yüksek olarak. Son olarak da, e, submit ile arama yap, e, butonunu yapıyoruz. Arama yap kısmından sonra örnek iki P H P sayfasına yönlendiriyor bizi. Burada veri tabanı bağlantısını yaptım. İlk soruda yaptığım gibi veri tabanı bağlantısını yaptım. Örnek P H P sayfasından verileri aldım. Daha sonra ilk sorudan farklı olarak S Q L sorgusu oluşturdum. Burada verileri aldık. Burada sorguyu oluşturdum. Bu kısımları videolarınız ve internetten yardım alarak yaptım hocam. En son sorguyu çalıştırma ve sonuçları alma kodlarını yazdım. Kodumu çalıştıracağım şimdi. Arama sayfasına geldik şu an. Buradan Fatma diye mesela aratıyorum. Arama yap. Beni böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Sorunu hala çözemedim. İstediğimiz şekilde arama yapabiliyoruz. İstersek doğum tarihi sadece, istersek yaşıyla şöyle göstereyim. Arama yapabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.